Aşkın sonsuz olsun ritüeli. Herkes sonsuz bir aşk ister. Onlardan biri de sensin eminim ki. Hepimiz sonsuz aşklar yaşamak için ilk günden itibaren o aşkları yaşıyoruz ama ne yazık ki <laughs> bazen saniyelik, dakikalık bile aşklar olabiliyor. Yani şöyle aşık oldum, sonra bir bakıyorsun <laughs> meğer adamın yanında biri varmış ya da e, lavabodan V C'den biri geliyor falan, yanına oturuyor, meğer adam yan, yalnız değilmiş. Ama sen o anda aşık oldun, ne olacak şimdi? <laughs> Olmaz. Ne yapacağız? Sonsuz kılacağız bu aşkları. Bu ritüel sayesinde çok güzel meditasyonlu bir ritüel çalışması yapacağız. Hazır ol. Muhteşem ve aşkın sana mesaj atarak geri gelecek ve aynı zamanda da geldikten sonra sonsuz bir aşka adım atıp o yolculuğa, o yürüyüşe beraber çıkacaksınız ve sonra hiç ayrılmayacaksınız. Çünkü ritüel yaptıktan sonra adamlar geri geliyor ya da kızlar geri geliyorlar. Ondan sonra hop gidiveriyorlar. Şimdi bu ritüeli yapınca onu tutacaksın. Yani kızlar gidip geliyor, erkekler gidip geliyorlar. Ondan sonra da sonsuz bir aşka yelken açamıyorsunuz hayatım. Açacaksın o yelkenlileri, tamam mı? Nasıl? E bunu özel danışmanlık seanslarında taktiklerle birlikte sana veriyorum zaten. Ama burada kısacık hemen söylemek istiyorum. Erkek arkadaşın ya da kız arkadaşın, artık eskiyi bıraktınız, yeni de neler istiyorsanız lütfen birlikte bunları konuşun. Senin şu huylarını sev, yani hani düzeltmeni istiyorum, sevmiyorum hayatım, bunları düzeltebilir misin? Ben kendimde şunları düzeltmeyi düşünüyorum. Siz işte aramızdaki bütün problemler aslında şu konu yüzündendi. Bu konuda sen de ben de esnek olabiliriz gibi gibi. Yani açık iletişim, tamam mı? İkili ilişkilerde açık iletişim çok önemli. Canım bir şey sıkıldığında tak diye suratına söyleyeceksin. Yani ne oldu hayatım, neden suratın asıldı? Çünkü sen bir kadına baktın o yüzden. Değil. Yani e, bir kadına bakıyor olduğunu görmek bir hayli üzdü beni hayatım. O yüzden böyleyim mesela gibi. Anladın mı? Gibi gibi gibi. Daha birçok şey var. Şimdi ritüelimize geçeceğiz. Meditasyonumuza. Ama ondan önce neye geçeceğiz? Tabii ki abone olma işlemine. Hadi hayatım, bekliyorum. Ol bakalım bir abone. Şuralarda bir yerde o tuş pıt yapıver. Ondan sonra beğeni tuşuna bas pıt diye. Sonra gel Instagram'a, bir de beni oradan takip et. Bir de bildirimlerini aç. Şimdi sen bu işlemleri yaptıktan sonra yapmanı istediğim şey, Ya yatağına uzanabilirsin ama uzanırken yaptığınız ritüel çalışmalarında uyuyakalıyorsunuz. O yüzden hayatım uyuyakalma, ama eğer uyuyakalmak istiyorsan tabii ki e, yatağa uzanır bir şekilde yap, uyuya da kal. Eğer uyuyakalırsan, bu uyuyakalmada ne kadar çok söyledim canım, tekerleme gibi oldu. <laughs> Yani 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 uyuyakalı kalmak istiyorsan uzan hayatım. Uyuyakalırsan <laughs> eğer, tekrar söylüyorum. <laughs> Tekerleme gibi oldu ama.
Uykun mu geldi senin Nazlı?
<laughs> Şimdi kendime hop diye yalnız atacağım vallahi. Hayır, uykum gelmedi hayatım. Ee, bazen çünkü gerçekten hani abla uyuyakaldık yarım kaldı falan diyorlar. O yüzden eğer istemiyorsan oturma pozisyonda yap. Eğer istiyorsan da e, uyu yaparken <laughs> ondan sonra <laughs> uyuyakalabilirsin.
Uyuyakalabilirsin.
Sabaha kadar bilinçaltını kodlayacak. Her şekilde kodluyor zaten. Şimdi güzel meditasyonumuza başlıyoruz. Şimdi oturma pozisyonundasın. Ayaklı tabanların yere basıyor ve avuç içlerin dizlerinin üzerinde ve omuriliğin dik, gözlerin kapalı ve burnundan derin nefesler al ve ver. Aldığın her nefesle zihnin ve bedenin sakinleşiyor. Sadece benim sesime odaklan. Şimdi karşında koskocaman bir orman var ve o ormanın kenarında harika bir ırmak var. Şimdi yavaş yavaş adımlar at ve ırmağın yanına git. Üzerindeki kıyafetlerle birlikte ırmağın içine gir. Irmağın içinde, zihninde, kalbinde ve bedeninde her ne kadar negatif enerji varsa, olumsuz düşünce ve duygu varsa, hepsi yıkanarak senden uzaklaşacak. Hadi buna izin ver. Irmağın içine gir ve arın. Arındığını hissediyorsun çünkü başını yukarıya doğru kaldır. Bak, yukarıdan bembeyaz bir ışık kümesi tam başının tepe noktasından ayak parmağına kadar tekrar seni arındırdı.
Ve bu arınmış halinle şimdi ırmaktan çık ve adımlar at. Tam karşına bak. Karşıda ahşaptan yapılmış bir ev var. Şimdi eve doğru yürü. O evin içinde sana o sonsuz aşkı yaşatacak olan sevgilin duruyor. Hadi adımlar at ve ona doğru yaklaş. Ve şimdi kapıyı çal. Ve kapı açıldı. Karşında o sonsuz aşkını yaşatacak kişi tam karşında sevgi dolu bakışlarla sana bakıyor. Sen de ona sevgi dolu bakışlarla bakıyorsun. Şimdi ona söyle. İsmini söyleyerek X, bana geri döndüğün için teşekkür ederim. Aşkımızı sonsuz kıldığın için teşekkür ederim. Seninle sonsuz bir aşk yaşadığımız için teşekkür ederim. Şimdi ona sarıl. Kocaman sarıl. Sarıl, sarıl, onu hisset lütfen. O sıcaklığını hisset, onun kokusunu içine çek. Ve şimdi o evin içinde bak, harika bir koltuk var. O koltuğa oturun. Elleriniz birbirinize kenetli bir şekilde birbirlerinize sevgi dolu bakışlarla bakarken, güzel sözcükler söylerken ve sen bu anın tadını çıkartırken lütfen bu anın tadını çıkarmaya devam et ve uyu. Eğer uyanmak istiyorsan şimdi kocaman derin bir nefes al ve verirken gözlerini aç. Ah, çok güzel oldu. Değil mi? Ay o koltuk ne güzeldi öyle. Böyle turuncu gibi bir koltuk gördüm ben. Böyle kırmızıyla turuncu karışımı bir şeydi. Ve çok güzeldi. Ya nasıldı ama?
Çok güzeldi.
Yani o e, ırmağa neden soktum seni? Çünkü şu anki duygu ve düşüncelerin ve bütün hislerin maalesef ki bazen negatif ve E, böyle hani kötü olabiliyor ya. O yüzden o ırmakta bıraktın hepsini. Olumsuz düşünceleri, ya gelmez ki ya olmaz ki aman falan filan. Bunlar gitti. Bedenindeki, ruhundaki o hislerin, her şey, o kötü olan bütün enerjileri o ırmağa bıraktın. Öyle gittin. Biliyorsun ki bilinçaltı kapıyı çok sever. Yani yeni bir kapıdan içeriye girişi çok sever. Sevgilini de onun arkasında tuttuk ve sen o kapıyı ona açtırtıp içeriye girdin ki o aşk gelsin sana, sen de ona git ve o aşk devam etsin, sonsuz olsun diye. Sonra o çatı altına aldık sizi ve çatının içinde e, güzel aşk dolu e, gün ve günler ve yıllar ve sonsuzluk yaşayın diye. İnşallah bunu çok uzun tutabilirsin. Ben şimdi video uzun e, olursa biliyorsunuz bu sizin Kalmetin Kuruşçu beni ne yapıyor? Vallahi atıverirler. <laughs> Havuza atıverir.
Aman diyeyim düşeceksin diye korkuyorum.
Hı. Ay diye. O sebepten mütevellit e, çok uzun tutamıyorum. Sen ama mümkün olduğu kadar ırmakta olmayı uzun tut, evde olmayı uzun tut, o eve giderkenki halini uzun tut. Bu arada e, sen bu meditasyonu hani hep diyorsun ya ne zaman yapayım ne zaman yapayım. Gece de yapabilirsin, gündüz de yapabilirsin. Uyku halindeyken yaparsan inanılmaz olacak. Çünkü o zaman bilinçaltı kapıları açık oluyor biliyorsun ki ve mucizelerimiz çok daha hızlı bir şekilde gerçekleşiyor. O yüzden mümkünse eğer e, çok uykulu halin ne zamansa ona denk getir. Yani öğlen böyle gözlerinin üzerine şişman adamlar oturdu. Hop o zaman yap. Akşam mı? Akşamüstü mü? İkindide mi? Kuşlukta mı? Gece mi artık? Ama tabii biliyorsun ki böyle gece olunca daha güzel oluyor. Bir de gecenin enerjisi daha bir farklı. O yüzden gece yapılan çalışma eğer haline getirirsen ritüellerini çok daha hızlı etkileşim oluyor. Biliyorsun ki. Aa, değil mi Pascal? Bak o da evet diyor.
Katıldı. Graham yok ya bugün.
<laughs> Aa bak Pascal oldu.
Onun yerine Pascal e, cevap verdi.
Biz geçen videoda dedik ki Sezin mesaj attırmada neyi kullanalım diye.
Aha Pascal.
Pascal'ı kullanalım.
Evet.
Bak cevap geldi bize evrenden.
Pascal.
Teşekkürler evren. Gördün mü? Pascal'cığım bu abone olmayanlara bir şey söyle hayatım. Ne söyleyeceksin?
Bir dakika. Söylemek istediğim bir şey var mı Pascal? Var mı? Bu abone olmayanlara söylemek istediğim bir şey var mı?
Havla bir kere hayatım. Hadi canım benim.
İlgilenmiyor, kafasını çevirdi yalnız.
<laughs>
<laughs>
Yani onlara diyor ki abone olmazsanız size bakmıyorum diyor.
Aynen öyle.
O zaman.
Mesaj çok güzeldi.
O zaman lütfen hayatım abone ol, abone. Biletleri cebinde.
Cebimde.
<laughs> Ballı lokma tatlısı.
Çoktandır kullanmadık videolarda bu şarkıyı. Kullan.
Aboneyim abone, biletleri cebimde. <laughs> Hayırlısı. Hayatım bir şey söyleyeceğim. Abone oldun mu? Olmadın. Hadi ol. Ondan sonra beğeni yap. Sonra pıtlat. Bildirimlerini aç. Bir de Instagram'a gel. Vallahi bak. Bak beni delirtmeyin. Niye diyeceksiniz? Çünkü diyorsunuz ki önce tutsun ritüelim ondan sonra abone olun. Aa demin bir şey söyleyecektim. Dur. Lafı da ağzıma tıktın Sezen.
Ne, ne yaptım be?
<laughs>
<laughs> Kıpırdamadım bile.
Kıyamam, bir şey yapmadın tabii ki de. Ben lafı kar- karıştırdım. Gece yapılan ritüeller daha etkili oluyor dedim ya. Şimdi ben sabaha kadar çalışıyorum biliyorsun. Gece dört yurt dışı da olunca. Yani birlikte ritüel çalışmaları yapıyoruz. Gece yaptığımızda daha etkili oluyor tabii. Dolayısıyla bak geliyor sinyal. <laughs> Da, da, da. Ya bir, bir video çektiremedim.
Hakikaten ya.
Hakikaten, hakikaten bu nedir yahu?
Yani.
Neyse sonuç itibariyle yani geceleri daha etkili oluyor işte o kadar. Şimdi efendim o yüzden bak biz de bu ritüeli gece çektik hayatım.
O yüzden biz de gece yaptık zaten. O yüzden gece çektik bu ritüeli.
Çok güzel böyle çiçeklerimiz, havuzlarımız, böceklerimiz işte eşliğinde cırcırlar da ötüyorlar. Cır cır cır. Ben de gidiyorum artık. Ee, biraz çalışayım. <laughs> Biraz daha çalışayım.
Tamam. Sen yalnız bu Pascal'a güvenirsen mesaj attırmada yarı yolda kalırsın.
Bu
Bak yattı.
<laughs> Şşt, yapma bakayım. Pascal. Bir şey söyleyeceğim. Diyeceksiniz ki bu ortamda çalışılır mı? Hayatım bütün ortamlarımız böyle yedi yirmi dört çalışıyoruz, hizmetinizdeyiz yani. <laughs> Şükürler olsun Rabbime. Ee, sizinle olmak bana tatil. Gerçekten öyle. yedi yirmi dört sizinleyim. Her zaman bize ulaşabiliyorsunuz ve birlikte çalışıyoruz zaten biliyorsunuz ki. Teşekkür ederim o yüzden. Ee, sizleri çok seviyorum. Çok öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bye bye.